Merhabalar, Sosyal Akademi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte alan eğitimi konu tekrar denemesi yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Ayrıca alan eğitimine yönelik başlatmış olduğumuz kamp programları hakkında detaylı bilgi almak isteyen arkadaşlarımız Sosyal Akademim yazarak İnstagram, sosyal medya hesaplarından bizlere ulaşabilirler. Birinci sorumuzun soru çözümüyle başlayalım. Birinci soruda bize insan etkinliklerinden kaynaklanan değişimleri ve her bireyin vatandaş olarak sorumluluklarını kavrama gücünü kapsayan yetkinlik alanı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi Türkiye yeterlilikleri çerçevesinde belirlenen 8 yetkinlik alanlarından birisi olan ve insanların etkinliklerinden kaynaklanan değişimleri ve her bireyin vatandaş olarak sorumluluklarını kavrama gücünü kapsayan yetkinlik alanı bilim ve teknolojideki yetkinlik alanıdır. Burada sorumluluk gördünüz diye gidip direkt şey işaretlemeyin arkadaşlar. İşte inisiyatif alma veyahut da kültürel farkındalık gibi şıklara gitmeyin. Buradaki temel bize soruyu çözdürecek bilgi sorumluluk alması, bireyin vatandaş olarak değişimini sağlaması, bilim ve teknolojideki yetkinlik olarak değerlendirilebilir ve sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Sosyal Bilgiler Öğretmeni Mükremin Bey öğrencileri ile birlikte Zeybek eğitimi için bir topluluk oluşturmuştur. Mükremin Bey'in kurmuş olduğu toplulukta Türkiye yeterlilikleri çerçevesinde belirlenen hangi yetkinlik alanına yönelik yetkinlik kazanmış bireyler yetiştirmeyi amaçlamaktadır? Özellikle Mükremin Bey'in kendi öğrencileri arasında kurmuş olduğu bu topluluk Zeybek eğitimi, kültürel farkındalık ve ifade olarak adlandırılan Türkiye yeterlilikleri çerçevesinde belirlenmiş 8 yetkinlik alanından birisidir ve sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Üçüncü soruda bize Sosyal Bilgiler 5. sınıf insanlar, yerler ve çevreler öğrenme alanı kazanımlarından olan yaşadığı yer ve çevresindeki doğal özellikleri ile beşeri özelliklerin nüfus ve yerleşme üzerindeki etkilerine örnekler verir kazanımı doğrultusunda öğrencilere kazandırılmak istenen yetkinlik alanı daha çok aşağıdakilerden hangisine yönelik yetkinlikleri kapsamaktadır? Bakın burada dikkat edeceğimiz nokta insanların yaşadığı yer ve çevreler öğrenme alanları içerisinde bu kazanım doğrultusunda yetiştirilmesinin hedeflenmesi ve aynı zamanda soruyu çözerken bize kazanımı üzerinden ipucu olarak verilen doğal özellikler ile beşeri özelliklerin nüfus ve yerleşme üzerindeki etkileri öğrenmeyi öğrenme olarak adlandırılan bir sürecin tasarlandığını ve istenilen yetkinlik alanlarından birisi olan bu yetkinlik alanı öğrencileri tarafından kazandırılması veyahut da bireyler tarafından kazandırılması amaçlanmıştır. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır.
Sosyal Bilgiler 5. sınıf kazanımlarından olan milli egemenlik ve bağımsızlık sembollerimizden bayrağımıza ve İstiklal Marşımıza değer verir kazanımı aşağıdaki yetkinlik alanlarından hangisine yöneliktir? Hemen İstiklal Marşı, milli bağımsızlık gördük, gidip kültürel yetkinlik gibi şıklara gitmeyeceğiz arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı sosyal ve vatandaşlıkla ilgili yetkinlik alanı olarak tanımlanan yetkinlik alanıdır ve sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Öğretmenin rehber rolünde olduğu, çocuğun tüm faaliyetlerde merkezde yer aldığı, okul, ev ve ailenin işbirliği ve okulun yeni uygulamalar için bir laboratuvar olarak kullanılmasının sağlanması aşağıda verilen eğitim felsefesi anlayışlarından hangisine yöneliktir? Özellikle bu laboratuvar olarak görülmesi yeniden kurmacılık ve ilerlemecilik fikri doğrultusunda okulun bir rehber görevi yapıldığı felsefe olarak karşımıza çıkıyor. Burada yeniden kurmacılık şıklarda yok ama sorumuzun doğru cevabı ilerlemecilik olarak adlandırılan eğitim felsefesi anlayışıdır ve D şıkkı doğru cevaptır. Altıncı soruda bize Cumhuriyet döneminde ilk programı olan 1924 programında sosyal bilgiler öğretimi aşağıdaki verilen derslerden hangisinin kapsamında yer almamaktadır? Bakın, yani serpiştirilmiş bir şekilde hangisinde yer almıyor? Tarihte yer alıyor, coğrafyada yer alıyor, musabahat-ı ahlakiye ve malumat-ı vataniye'de yer alıyor ama yurt bilgisinde yer almıyor. Şimdi buna itiraz eden arkadaşlarımız olacak ama yurt bilgisi dersi 1926'da eklenmiştir arkadaşlar. 26'dan önceyi sorduğu için bize bu sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır. 1962 yılında tarih, coğrafya ve vatandaşlık bilgisi dersleri hangi adla birleştirilmiştir? 1962'de hangi adla birleştirilmiştir? Toplum ve ülke incelemeleri olarak birleştirilmiştir ve sosyal bilgiler adını da 1968'de alacaktır. Bu da önemli bir bilgi. 1926'da yurt bilgisi, 1962'de toplum ve ülke incelemeleri, sosyal bilgiler olarak 1968, daha sonraki yıllarda 85'ten sonra milli coğrafya, milli tarih ve vatandaşlık olarak adlandırılacaktır. Geçelim bir başka soruya. Yukarıda verilen yaklaşım türlerinden hangisi öğretmen merkezlidir? Özellikle öğretmenin ön plana çıktığı ilk yaklaşım türü sosyal bilgilerde vatandaşlık aktarımı olarak sosyal bilgiler öğretimidir ve diğer bir yaklaşım olan tarih ve sosyal bilimlerin entelektüel bakış açısı olarak öğretim türünde de öğretmen kısmen etkinlik alanı olarak kendisine yer bulmaktadır ve sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır arkadaşlar. 2 ve 3 sorumuzun doğru cevabıdır.
Bir evi yapmak için birkaç tür meslek gerekir sorusu sosyal bilgiler müfredatı içerisinde yer alan hangi ders ile ilişkilendirilebilir? Bakın ne diyor? Bir evi yapmak için kaç tür meslek gerekir? Özellikle bu ekonomik anlamdaki sosyal bilgiler öğretim programı içerisinde yer alan dersle ilişkilendirilebilir ve sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır. Sosyal Bilgiler Ulusal Konseyi 1994 yılında sosyal bilgiler için eğitim programı standartları belirlemiştir. Aşağıdakilerden hangisi NCSS tarafından belirlenen tematik standartlardan biri değildir? NCSS tarafından yaklaşık 10 tane tematik standartlanma belirtilmiştir. Bunlar da daha sonraki sosyal bilgiler öğretim programlarına kaynaklık etmiştir. Özellikle adalet ve insan hakları gibi bir alanda tematik standartlanma belirlenmemiştir ve sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi idealizm eğitim felsefesi doğrultusunda verilen yanlış bir bilgidir diye sorduk. Entelektüel eğitim ön planında tutulmalıdır. Evet, idealizm fikri doğrultusunda bu yapılmalıdır. Eğitim kavramlar ve değişmez gerçekler üzerine kurulmalıdır. Özellikle daimicilik ve esasicilik gibi eğitim felsefesinin altyapısını oluşturan idealizm fikri doğru bir ifadedir burada da. Soyut ve değişmez kuramlar yerine deneyci ve araştırmayı temel almıştır. Hayır, bu yanlış bir ifadedir arkadaşlar. Soyut kuramları esası alır idealizm fikri. İdealar dünyasını esas alır. Öğrencinin olay ve olgularla bir bütün olarak bakabilmesi öğretilmelidir. Bu da yer alan bir doğru ifadedir. Programın merkezinde akıl yürütmeye dayalı konular yer almaktadır. Evet, akıl yürütme süreçleri, idealar dünyası önemlidir. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Eğitimin amacı özgürlüklerin artmasıdır. Eğitim öğrenciye özgür birey olmaya teşvik etmelidir. Öğrencilerin bireysel tercihlerde bulunarak kendilerini tanımaları ve kendi yetkinliklerinin farkında olmaları sağlanmalıdır. Yetilerinin, özür dilerim. Yukarıda hakkında bazı bilgiler verilen eğitim felsefesi anlayışı aşağıdakilerden hangisidir? Özellikle sorumuzun ipucu olarak verilen kelimelere baktığımız zaman özgür birey olmaya teşvik etmeleri ve kendilerinin farkında olmalarını sağlayan varoluşçuluk olarak adlandırılan eğitim felsefesidir ve sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Eğitimin amacını insan aklını ve düşünme yetisini geliştirerek evrensel ve değişmez gerçeklere uyumunu sağlamak olarak gören eğitim felsefesi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın, evrensel ve değişmez gerçeklerle uyumunu sağlamak olarak gösteren eğitim felsefesi anlayışı daimicilik olarak bilinen eğitim felsefesidir. Burada daha çok klasik eserlerin ön plana çıktığı bir eğitim sürecidir ve sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır.
Esasici eğitim programının temelini oluşturan felsefi ideoloji aşağıdakilerden hangisidir? Özellikle biz esasici eğitim programlarına baktığımız zaman biraz daha muhafazakar kültürün devamı olarak veyahut da muhafazakar kültürün korunmasına yönelik tasarımlar içerdiği için sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Varoluşçuluk ve pragmatizm gibi ilkeler ilerlemecilik ve yeniden kurmacılık fikri doğrultusunda etkilenmiş ve onları etkilemeye çalışmıştır diyebiliriz ve sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Geçelim bir başka soruya. Sosyal bilimler olarak sosyal bilgiler öğretimi yaklaşımına benzer bir yaklaşım da 1979 yılında Has tarafından ortaya konulan sosyal bilgiler yaklaşım türü aşağıdakilerden hangisidir? Sosyal bilimler olarak sosyal bilgiler öğretimi neydi? Özellikle tarih ve yan disiplinler olarak adlandırılan disiplinler sayesinde öğrencinin bir sosyal bilimci gibi olayları kavrayıp araştırma süreci içerisine girmesiydi. Ve biz burada Has tarafından geliştirilen anlayışında sosyal bilgiler yaklaşımının tarih ve sosyal bilimlerin entelektüel bakış açısı olarak sosyal bilgiler öğretimi olduğunu biliyoruz. Ve sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar nedir? C şıkkıdır. Evet, bir ülkede yaşayan insanlara ortak milli değerlerin kazandırılmasıyla vatandaşlık bilinci ve millet olma şuurunun kazandırılması için en uygun sosyal bilgiler öğretim yaklaşımı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu soruya da itiraz eden arkadaşlarımız olacak. Biz burada vatandaş yetiştirmeye çalışırken en uygununu, yani tek tip bir vatandaşı yetiştirmeye hedeflersek homojen yapıdaki vatandaşlık aktarımı olarak değerlendirebiliriz. Homojen yapıdaki insan toplulukları olarak düşünebilirsiniz. Burada ülkeye bağlılık, devletin kurallarına itaat etme esas olarak teşkil edilmiştir. Vatandaşlık aktarımı olarak sosyal bilgiler öğretiminde sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. 17. soruda bize 6. sınıf sosyal bilgiler ders kitabında benim okulum, benim komşularım, arkadaşlarım, yaşadığım şehir, yaşadığım bölge, benim ülkem ve benim dünyam gibi yer alan ünite başlıkları aşağıdaki öğretim amaçlarından hangisi doğrultusunda oluşturulmuştur? Bakın bu tarz sorular da gelebilir. Burada soruyu ayırt edecek ve soruyu çözmemize yardımcı olacak nokta benim yaşadığım şehir, benim bölgem, benim ülkem, benim dünyam gibi yakından uzağa fikri doğrultusunda oluşturulmuş bir program tasarımı anlayışıdır ve sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Evet, 18. soruda bize öğrencilerinde yaratıcı düşünme ve akıl yürütme becerisini geliştirmek isteyen Zeynep Hanım öğrencilerine şu soruyu yöneltmiştir. Uzay boşluğundaki bir göktaşı olsaydınız ne hissederdiniz?
Evet, Zeynep öğretmenin buradaki sorusuna baktığımız zaman Zeynep öğretmen kullanılmaya çalıştığı yöntem ve teknik sineklik tekniği olarak bilinen tekniktir. Özellikle öğrencinin yaratıcı düşünmelerini ve akıl yürütme becerisini ön plana çıkarak bir düşünme sürecinin geliştirilmesini hedeflendiği için sineklik tekniği olarak bilinen teknik buna uygundur. Sineklik tekniği ile ilgili de daha soru gelmedi ama ben 2021 yılında soru geleceğini düşünüyorum. Sineklik tekniğini iyice araştırın ve öğrenin, bununla ilgili soru gelebilir. Geçelim bir başka soruya. Farklı bakış açılarının ve fikirlerinin gözden geçirildiği ve bir durumun karara bağlandığı altı şapkalı düşünme tekniği şapka rengi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın, farklı bakış açılarının ve fikirlerinin gözden geçirildiği ve bir durumun karara bağlandığı tek şapka rengi arkadaşlar. Mavi olarak adlandırılan şapka rengidir. Bu şapkada en az iki tane şapka renginin birleşmesi olarak düşünebilirsiniz ve sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Evet, uzun bir soru. Soruya bakalım. Hasan öğretmenin dersinde kullanmış olduğu yöntem ve teknik aşağıdakilerden hangisidir? Hasan öğretmen üretim, dağıtım, tüketim, öğrenme alanında bulunan mesleğimi seçiyorum konusunu işlerken öğretmen meslek seçiminde etkili olan faktörleri anlatmaktadır. Meslek seçiminde bireylerin kendi tercihlerinin zaman zaman ailelerin tercihlerinin etkili olduğunu söylemiştir. 5 ayrı kartona katılıyorum, kesinlikle katılıyorum, kararsızım, katılmıyorum ve kesinlikle katılmıyorum yazmış ve sınıfın farklı yerlerine asmıştır. Öğrenciler kendilerine sunulan tartışma konusunun ne düzeyde katıldıklarını gösterecek şekilde kartonların önünde toplanmalarını istemiştir. Her bir öğrenci tartışma konusunda ne düzeyde katıldığını ve neden bu düzeyi seçtiğini açıklar ve sırada tüm sınıfın o öğrenciyi dinlemesini sağlanır. Herhangi bir öğrenci bir diğerinin söylediklerine ikna olursa kendi bulunduğu yerden ayrılıp o arkadaşının olduğu yere geçebileceğini söylemiştir. Yani gruplar arasında bir geçiş söz konusu olabiliyor, fikir değiştirme söz konusu oluyor ve bu yüzden sorumuzun doğru cevabı görüş geliştirme olarak adlandırılan tekniktir. Burada köşeleme tekniğiyle karıştırmayın. Köşeleme tekniğinde katılıyorum, kesinlikle katılıyorum, fikrim yok gibi öğeler yer almaz arkadaşlar. Daha çok işte hangi örnek varsa, mesela bilim var, teknoloji var, onların dibine toplanıyorlar. Bu gibi örnekler verilebilir. Burada da konu tekrar testimizin sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Videomuzu beğenmeyi, ayrıca kamp programımız hakkında detaylı bilgi almak istiyorsanız Instagram hesabımızdan bizlere yazabilirsiniz. Bir sonraki soru çözüm dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.